Şimdi aksın şanzımana giren iç kısmını sökebilmek için üzerindeki sekmanı açıyor Suat Ustam. Suat Usta'yı da görelim. Suat Ustam, Suat Ustam diyoruz. Yüzü gözüksün. Evet. Sekmanı çekince zaten rulmanı elinle dışarı çekti, çıktı. Onu sökebilmek için bir sekman anahtarı şart. Sekman anahtarı olmadan bu üçlü rulmanı sökemiyoruz. Bu aksın iç kısmı dediğim gibi şanzımana gelen taraf çürümüş lastik, görüyor musunuz? Paramparça olmuş. Bu bilyalar işte su alırsa bunlar da sıkıntı yaşar. O yüzden körükleri vaktinde değiştirmek gerekiyor. Aksın kafa kısmını sökeceğiz şimdi. Buranın da kelepçesini açıyoruz. Bu kelepçeler çöpe gidecek. O yüzden bozarak sökülmesi önemli değil. Bu körükleri de kolaylık olsun diye falçatayla keserek çıkartıyoruz. Şimdi bu körüğü değiştirmekle bir faydalı iş daha yapmış oluyoruz. Aksın içindeki yağını da yenilemiş oluyoruz. <clears throat> Şimdi ustam akısta boşluk yapmış mı, akıs kafası bozulmuş mu onu kontrol ediyor. Çok hafif bir boşluk var bunda. Kurtarır mı kurtarmaz mı diye hesaplamasını yapıyor.
Şuradaki, şuradaki bilyeler de yağ gibi dönmeyecek. Böyle elinizle çevirdiğiniz zaman duracak. Vıcır vıcır dönmeyecek. Eğer vıcır vıcır dönüyorsa onu değiştireceksiniz. Şimdi bu akız kafasını sökebilmek için, kırmadan sökebilmek için burada içeride bir sekman var. Bu sekmanı açtığımız zaman zaten yağın içinde olduğu için paslanma maslanma olmadığı için rahatlıkla akız kafası sökülecek. Öyle çekiçle falan vurmalarının sebebi bu sekmanı sekman anahtarıyla açmıyorlar. Ondan sonra çekiçle vura vura çıkartıyorlar. Ve sekman yuvası kırılabilir de. Yani akız kafasındaki sekmanı tutan yerler kırılabilir de. Bu sekmanı çıkartabilmek için bu sekman anahtarına ihtiyaç var. Pense şeklindedir. Bakın orada iki tane sekman deliği var. Oraya takıp açtı şimdi. Şimdi aksı oynata oynata aşağı doğru çekecek. Ama önemli olan sekman anahtarının oradan kaymaması. Sekmanı muntazamca tutabilmesi. Evet, çıktı. Yani sekmanı e, anahtar güzel tutarsa çıkması kolay olur. Çekice falan gerek yok. Şimdi aksın temizliğini yapıyoruz. Bu dış akız körüğünü şimdi yerine ittiriyoruz. Bu şuranın oturduğu eski yer neresiyse aynı yere getirip bırakıyoruz. Daha ileri veya daha geri çekmiyoruz. Rahat çalışabilmek için bunu geriye doğru ittirsek bile sonradan geri yerine alacağız.
Evet, akıs yağlarını aldı ustam. Şimdi bunları akız kafasının içine güzelce yedirecek. Burada kelepçeler de var. Aksın tam göbeğinden ortadan verdiği zaman yeni yağ içeri girmesiyle kenarlardan eski yağ varsa onlar da dışarı çıkacak. Aksın içinde yağ kalmamış gibi sanki. Öyle mi Suat Usta?
Doğrudur.
<laughs> Öbür markanın yağı daha mı kaliteli gözüktü?
Evet.
Şimdi akız körüğünün içine de kalan yağı dolduruyoruz. Sekmanı takmış mıydın Suat Usta orada üzerine?
Sekman üzerinde.
Sekmanı tekrar üzerine bırakmıştık. Aksın kafasının giriş kısmı yumuşak olduğu için ittiği zaman şak diye sekman kendi kendine otur-, oturacak. Açacak yani sekmanı. Bakın şak diye kendi açtı. Bu sefer sekman anahtarına ihtiyaç yok.
Evet.
Şimdi körüğü güzelce ileri doğru ittirip akız kafasının üzerine doğru oturtacağız. Körük çok sıkı olduğu için biraz kuvvetle oturtmak gerekiyor. Yani bunu sızdırmalar, içeri doğru nem kaçırmalar olmasın diye gayet sıkı yapmışlar. Ustamı biraz yoracak lastik. Evet. Yerine oturdu. Eline sağlık Suat Usta. Şimdi körüğü ileri doğru.
Havasını alıyoruz. Havasını alıyoruz.
Efendim?
Havasını alıyoruz şimdi.
Havasını mı alıyoruz?
Havasını alıyoruz. Şimdi hava yaptı ya burada.
He, içinde tabii.
Onu şimdi havasını aldık.
He.
Şimdi kelepçeni takacağız.
Evet.
Şimdi bu dış akız kafası olduğu için bunun hem dış kelepçeyi hem iç kelepçeyi takacağız. İki kelepçesini birden takacağız. Bu akız kelepçeleri de özel kelepçedir. Normal kelepçe değildir. Üç tırnaklıdır. Bunlar tek kullanımlıktır. Buradaki üç tane tırnağı elimizle sıkabileceğimiz kadar çektirip rahatına oturtuyoruz. Orada herhangi dişlere tam oturduğunda bunun bu parçayı yukarı doğru ittirip buradan kerpetenle sıkacağız. Sıktığımız zaman kelepçeyi sıkma işlemini yapmış olacak. Tornavida ile falan sıkma işlemi olmuyor bunlarda. Kerpetenle sıkacağız bunu. Kerpeten demiştim değil mi? Yanlış söylemeyeyim.
Evet, evet.
Şimdi kelepçenin fazla uzun gelen kısmını kesip atıyoruz. İşimize lazım olmayacak. Şimdi o üç tane tırnağı da iş bittikten sonra anahtarla eziyoruz. Bu kelepçenin işi tamamlandı. Körü ileri doğru ittirip yerine getirmiştik. Şimdi kelepçeyi takıyoruz. üç tane tırnağı yine bunda da aynı şekilde elimizle gerdirebildiğimiz kadar gerdirip tutturuyoruz. Gelecek nesillere bilgi kalsın değil mi Suat Usta?
Tabii ki.
Bunu daha sonraki tarihlerde de uzun yıllarca seyredecek herkes. Bu videoları zaten ustalar, kalfalar, çıraklar da izliyor. Çoğunlukla zaten araba sahibinden çok e, tamir işiyle uğraşanlar da seyrediyor. Evet, aksı temiz bir şekilde üzerine kelepçenin üstüne sıkıştırdık, temizledik, pırıl pırıl oldu. Şimdi Bu akız kısa olduğu için bunun ortasında sağ taraftaki aksın ortasında olan o yuvarlak parça yok. Suat Ustam'ın söylediğine göre o parça dengesini koruyormuş, balansını koruyormuş. Yani uzun akısta balans kaçağı olmasın diye o parçayı koymuşlar. Evet, şimdi Suat Usta iç aks körüğünü takacak. Normal bir şekilde yerine ittirip bilyayı aşırtabilmek için tornavidayla lastiği genişleterekten yerine takacak. Tam kelepçenin altı bilyenin yuvası o galiba. Evet. Tam kelepçenin üzeri, bilyenin üzerine kelepçenin geldiği kısmı oturttu Suat Usta. Şimdi yerini de alıştırdı. Tam otursun diye. Yeni kelepçeyi de takıyoruz. Bu iç körükte sadece küçük kelepçeyi takacağız. Şimdi aksın iç masura bilyalı üçlü grup bilyelerini takıyoruz. Yerine oturtup sekman, sekman pensemizi alıyoruz. Sekmanı şimdi açaraktan genişletip yerine takacak. Tam oturdu yerine. Bir de eliyle çekip kontrolünü yaptı. Körüklerimizin montajı tamamlandı. Aksı şimdi yerine takacağız. Tabii, tabii bak yani eğri sekman anahtarı, düz sekman anahtarı hepsini denemen lazım.
Buradan kerataya bak. Deneyeceğiz.
Hepsinin olması lazım adamda.
Var. Hepsinde var.
Ee, sende var ustasın da bizde yok.
Hepsinde var.
<laughs> biz, biz o zaman mağdur oluruz. Bizim kapının önünde tek bir anahtar olsa.
Bakın bu akız kafasını hep bütün vurup çekiçle söküyorlar. Ama bunun içinde tam orada sekman var bir tane. Şu anda anahtarla usta o sekmanı açıyor. O sekman açıldığı zaman kanalından, e, kanalından rahatlayacak, çıkacak. Ondan sonra akız kafası daha rahat sökülecek. Evet, bu şekilde hiç çekiçle vurmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi. O sekmana o sekmana vurdukları zaman, çekiçle vurdukları zaman, sekmana vurdukları zaman buradaki sekmanın yuvasını, şu bölümü kırıyorlar. Ondan sonra artık bu akız kafası ne şekilde orada sağlıklı durur bilemiyorum. Şimdi dışarı alınmış diğer aksın lastikleri takılmış vaziyette. Buradaki şanzıman içinde olan dişliler, bilyeler bunlar. Bunlar zaten yağın içinde çalışıyor. Yağ temiz olduktan sonra, su almadıktan sonra veya yağ tamamen bitmekten sonra bunlar bozulmaz. Hiçbir şey olmaz bunlara. Şu körüklerde paramparça olup da yıkamaya gidip sürekli su vermezseniz eğer buradaki akız kafalarına, yine onlara da hiçbir şey olmaz.